Ee, yeni nesil eğitim uygulamalarından örnekler verebilir misiniz hocam? Ee, çocuklarımızı geleceğe nasıl hazırlayabiliriz?
Ee, çok güzel bir soru. Şimdi Şenol Bey, her okulun, her dersin bir müfredatı var. Ancak müfredat geçmişi anlatır.
Evet.
Ama biz okullar çocuklarımızı, gençlerimizi geleceğe hazırlama iddiasındayız. Elbette geçmişi de anlatacağız ama sadece geçmişi anlatarak çocuklarımızı geleceğe hazırlayamayız. Örneğin sizin yapmış olduğunuz bu program ülkemiz adına, gençlik adına, herkes adına çok güzel bir hizmet. Şu anda biz geleceği konuşuyoruz. Hocamın, değerli Aykut hocamın bahsettikleri, bizim bahsedeceklerimiz.
Evet.
Aslında biz bunları öğretmenlerimize, çocuklarımıza anlattığımız zaman yani sadece geçmişi değil, hem bugünü hem de geleceği hazırlamak için geleceği de anlatmamız lazım. Elbette geleceğin yüzde yüzünü öngöremeyiz ama bazılarını öngörebiliyoruz, tahmin edebiliyoruz. O anlamda baktığımız zaman burada çocuklarımızı geleceğe hazırlamak için şu ana kadar yaptığımız sadece akademik başarı odaklı, sınav odaklı bir eğitim sisteminden çıkmamız lazım. Testleri çözmek için artık yapay zeka çok, hocamın da bahsettiği gibi hızlı bir şekilde bizden on kat, yüz kat
Birçok üniversiteden diploma alabilecek düzeyde şu an zaten baktığımızda.
kesinlikle, yani tıp sınavına soktuğunuz zaman bile birçok tıpta uzmanlık sınavına giren on, onlarca yıl okumuş, onca yıl okumuş tıp doktorlarından daha iyi sonuçlar üretebiliyor. Bu anlamda baktığımız zaman verilerin analizini zaten makineler büyük veri ile yapıyor. Ancak burada bu verilerin daha yaratıcı olması, daha analiz edilebilir kısmından ziyade analizler elbette insanlar da yapmalı ama sadece akademik başarı ve sınav odaklı bir eğitim sistemi artık eski nesil bir eğitim sistemi. Yeni nesil eğitim sisteminde akademik başarının yanı sıra, evet akademik başarı gerekli, elzem, önemli de ancak tek başına yeterli değil. İşte bunun için bilişim, yabancı dil, yabancı diller değil. Aslında yabancı dil demeyelim, İngilizce diyelim buna. Çünkü yine yapay zeka kısmında çok dilli eğitim belki ileride geliriz.
Evet.
Çok gerekli olmadığını düşünenlerdenim ben. Bununla beraber teknolojinin gelişmesiyle beraber eğitimde bizim ülkemizde hep ıskaladığımız aslında spor ve sanat kısmı çok öne çıkıyor. Çünkü bilgisayar başında veya ne bileyim ofislerde, evlerinden çıkmayan, ofislerinde kalan insanların daha çok spor yapmaya ihtiyaçları olacak. Ve farkı duyguyla ve yaratıcılıkla, yani sanatla geliştirebilecekler. Yani bizim teknolojiden, bilgisayardan farkımız gelecek nesilde sanatsal becerilerini daha yaratıcı ürünler, fikirler, objeler çıkarabilmesi için sanatsal yönünün geliştirmesi çok çok daha elzem hale geliyor. Çünkü spor ve sanatı biz ülkemizde hep de önemsiz dersler gibi algıladık. Halbuki o kadar önemli ki, yani fiziksel sağlığınızın yanı sıra artık günümüzün dünyasında ruhsal sağlık anlamında da insanların ihtiyacı var. İşte o ruhsal sağlığın da sağlıklı olması için spora, sanata ihtiyaç var fiziksel yan, sağlığın yanı sıra. Bu anlamda baktığımız zaman bir de şundan bahsederiz. Malum şu anki eğitim sisteminiz, sistemimiz, dünyanın eğitim sistemi daha doğrusu, E, yaklaşık iki yüz iki yüz elli yıl önceki sanayiye iş gücü yetiştirmek üzerine planlandığı için aynı sınıf eğitim sistemiyle devam etmekteyiz. Ancak diyoruz ki her çocuk farklıdır, her çocuk parmak izi kadar farklıdır. Evet doğru ve bireyselleştirilmiş eğitim vermemiz lazım diyoruz. Bireyselleştirilmiş eğitimin şu anki klasik yöntemle yapılabilmesi maalesef mümkün değil. Bir öğret...
Hocam araya girmek istiyorum.
Estağfurullah.
Devam edeceğiz. Ee, ufak bir reklam aramız var.
Hı hı.
Teknoloji ve Gelecek programı reklamlardan sonra devam edecek. Teknoloji ve Gelecek programı devam ediyor. Eğitim sektörünü ve mesleklerin geleceğini konuşuyoruz. Ahmet Bey'le kalmıştık. Şimdi kişiselleştirilmiş eğitim kısmından bahsediyorduk tam. Hocam buyurun, söz sizde.
Evet. Gelecekteki eğitimlerin ve teknolojinin nasıl çözüm üreteceği konusunda e, hepimiz biliyoruz ki e, her çocuk farklıdır. E, ve her çocuğa özel e, yetenekleri ve ilgi alanları var. Onlara özelleştirilmiş ya da kişiselleştirilmiş eğitim verilmesini hep savunuruz. Ancak bunun günümüzün klasik eğitim sistemiyle mümkün olmadığını ifade etmek istiyorum.
Evet.
Şöyle ki bir örnek üzerinden gidelim. Bir öğretmenimizi düşünelim. Ee, ortalama otuz kişilik sınıflardan on tane sınıfa giriyor diyelim. üç yüz tane çocuğun dersine giriyor haftada.
Öğrenci var.
Dolayısıyla üç yüz tane çocuğu tanıması, onların yeteneklerine, potansiyellerine ve zeka türlerine göre kişiselleştirilmiş ödevler, sorular veya projeler vermesi pratikte mümkün değil.
Evet.
Ancak bunlar teknolojiyle ve bilişimle olabilecek çalışmalar. Aynı zamanda e, gerek teknolojinin gelişimiyle gerekse farklı yöntemlerle birlikte eğitimde fırsat eşitliğini hep savunuruz. Ee, ülkenin veya dünyanın farklı noktalarındaki çocukların, kapasiteli çocukların e, büyük şehirlerdeki ve olanakları iyi olan yerdeki okullara göre daha dezavantajlı olduğunu, eğitimde fırsat eşitliği olmadığını hep e, yakınırız, söyleriz.
Evet.
Aslında teknoloji ve bilişimin gelişmesiyle birlikte herkese eşit şekilde eğitimin, bilginin ulaşabildiği bir fırsat eşitliğine doğru da gidebilmesi ancak bilişimle ve gelecekteki eğitim sistemleriyle mümkün olabilecektir diye düşünüyorum.
Evet, yani aslında teknolojiyi mevcut eğitim sisteminin içine de entegre ederek çocuk özelinde, işte genç özelinde, öğrenci özelinde özelleştirilmiş eğitimlere de destek vermesi sağlanabilir. Yani hem sınıf ortamı hem de onun gelişimini daha da yani başarılı yönlerini parlatacak bir eğitim sistemi olabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aslında şu anda kısmi olarak başladı.
Evet, E B A ile biraz daha standart aslında ama yapay zeka buna müsait.
Gerek gerek yapay zeka ile gerek, evet, ama kısmen başladı. Ee, zamanla bunun çok daha güzel seviyelere geleceğini ve eğitimde ciddi dönüşümlere yol açacağını düşünüyorum.
Evet, çok teşekkürler hocam.